Ya biraz ekonomik olsun hocam yani. <laughs> Hadi sırayla. Hadi Sema abladan başla işte.
Benden başladı en En kıdemli orada. Osman Bey heyecan yapıyor.
Ne yapayım ya?
Sağ olun, çok mersi. Ay çok teşekkür ederim. Bir daha öpeyim, bu çok iyi geldi. <laughs> Böyle başkan çok hoş.
Kar yağacak, guarni burada beş altı gün kalır artık. Ali abi. Ali abi alışık olduğu için geçelim.
Ali abi alışık, Ali abi misafir geliyor, kar yağıyor, bir hafta kalıyor misafir.
Bir guarni, bir guarni ziyarette oluyor, Ali abi de kalıyor bir hafta.
Yollar kapanıyor, kimse gidemiyor.
Guarniler de öyle. Hep kötü bize bırakıyorlar ki. Yoksa burada diyor ev var, rahatız.
Tabii Ali Bor var burada.
Sırayı bozmadım artık. Yükseldim. Yaş sırası olmadı. Şunu şöyle.
Vallahi Gülşen ben öğretmendim, bıraktım ya.
Tamam da biz öğretmen olmadığımız pişman olmuyoruz.
Bayanlarımız da öyle.
Ay tamam da hemen okula gidiyor.
El işi şallarımız. O taraftan mı geldi?
Bir diploma. Ay bize ne zaman vereceksin Gülşen?
Ben de hep galiba arkadan böyle çektiler beni. Şuna mı yardım? Ay aşk olsun. Senin de mi
Hayır tamam da biz hiç hediye alamayacağız. O evlilik yıl dönümünde vermiyorlar. Doğum gününde vermiyorlar. Değil mi? Ben bunu ayrıca
Çok teşekkür ederim.
Kadınlar
Konuşma yapmanın gururu içindeyim. Bugün biz öğretmenlere manevi anlamda verilecek en güzel hediyedir. Bizlere bunu sağlayan baş öğretmenimiz sevgili atamıza şükran duygularıyla teşekkür ederek konuşmama devam etmek istiyorum. En anlamlı ve ölümsüz mesleğidir. Hamuru insandır. Yoğuran, su katan, pişiren ve faydalı bir besin olarak topluma sunandır. İyi yoğurur, iyi pişirirsen toplum beslenir, gelişir, büyür. Bir insanı kötülüğünden alıkoyup iyiliğe sevk etmek üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır sözü icra ettiğimiz mesleğin önemini anlamak açısından faydalıdır. Biz öğretmeniz. İlimi, bilgiyi, sevgiyi, sevmeyi, saygıyı öğretiriz çocuklarımıza.
Kini, öfkeyi, nefreti değil. A'dan başlar aydınlık. Bir taş koyar bütün yapılarda temel öğretmen. Soluğudur düşüncenin buğdaydan yalaza dek. Ne mutlu temelde harcımız varsa, öğrencilerimiz bunu anlarsa, Türkiye'nin geleceği onlarsa bu kutsal görevin bilincindeyiz. Ancak biz öğretmenler dersimizi veririz, müfredatı öğretiriz. Görevimizi yapmış olur muyuz diye bir soruyu kendimize sorduğumuzda hayır diyebilmeliyiz. Çünkü iş bununla bitmez. Çocuklarınız sizi her özelliğinizle benimser. Bolca da tenkit ederler. Siz de öğrenirsiniz. Bir anımı aktarmak isterim. Bir öğrencimle bir alışveriş merkezinde karşılaşmıştım. Selamını verdi. Gittiğim zaman esnaf öğretmenini seviyor musun diye sormuş. Orada babam oturmaktaymış tesadüfen. Kulak misafiri olmuş. Öğrencinin cevabı şu: severim ama bazen kırmızı bir ruj sürüyor, bütün dikkatimi dağıtıyor. Bu öğrenci de bu arada kız çocuğu. Babam bunu bana aktardığında hem utandım hem de öğrendim. Çok da yeni öğretmendim o zaman yani. O oldu. Derslerde daha pastel ton kullanmaya dikkat ettim. Ne öğrendim? Öğretmen yalnız birikimiyle değil, her şeyiyle örnek olursa unutulmuyor. Tüm meslektaşlarımdan demokrasiye ve tüm inançlara saygılı öğrenciler yetiştirmelerini tüm kalbimle diler, Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Van depreminde kaybetmiş olduğumuz değerli öğretmenler kardeşlerime, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş tüm öğretmenlerinize rahmet diler, önlerinde saygıyla eğilirim. Ruhları şad olsun.